Selamünaleyküm arkadaşlar. Hemen direkt konuya gireceğiz.
Girelim.
Girelim mi?
Aynen.
Bir tane 1.8 Passat'ımız var.
Evet.
Passat'ımızın çekişi düşüktü. Abdullah abi oralara baktık, buralara baktık, vesketlere baktık. Ucuz kurtaralım dedik ama Abdullah abi dedi ki bunun turbosunu indirmek lazım. Turbo için beşik falan sökülüyor. Bunda işler bayağı bir zor. Yani herkes biliyorsunuz ki 1.8 TFSI'leri elini sürmüyor. Doğru mu ustam?
Yani ben motor yerdeyken bir tane motor yaptık ya. Motor yerdeyken yarım saat turboyu takmak için uğraştım.
Evet. Yani o derece zor ama dedi ki olsun ben göreceğim dedi. Bir de YouTube'dan gelen takipçimizin özellikle aracı.
<laughs>
YouTube'dan gelen takipçimizin yani o kadar muhteşem bir insan ki geldi dedi ki ya kardeşim dedi ben size sonuna kadar güveniyorum. Alın arabam sizin olsun. Vakitte de problem yok. Alın arabamı yapın bana verin dedi. O kadar şeker bir adam yani. Görseniz siz de tanısanız anlarsınız. Ben size her halükarda güveniyorum kardeşim. Sizden daha iyi yapabilecek olan yok dedi.
Ha.
Yani bunu kendisi söyledi. O yüzden hani biz de böyle şevkle arabasına sarıldık.
Oh!
Ve <laughs> Anadolu motoru gidiyoruz. <laughs> Trafik kazası oluyor. Biz de motora şevkle sarıldık ve hatayı bulduk.
Çok değerli bir motor.
Ve bizim de ilk defa başımıza gelen bir şey değil mi?
Aynen. Ya şöyle aracın arıza kodu P0229. Yani alçak basınç turbo. Araç üst devirlerde biraz doldurur gibi yapıyor ama altı turbonun ölü. Yani bir yerde kaçak olduğu belli değil ama intercooler basınç borularında falan hiçbirinde kaçak yoktu.
Ses soluk da yoktu.
Ses soluk da yoktu.
Turbo da ses soluk.
Araba böyle 1.8 gibi değil, sanki böyle atmosferik 1.6 araba gibi yürüyordu.
Ya da 1.8'in sadece normal motorunu kullanıyormuş gibi.
Heh, yani 1.8 TFS'yi de şöyle gaza koydun mu bir iki böyle ESP'yi devreye sokması lazım yani.
<laughs>
<laughs> Bunda öyle bir şey yoktu.
Şimdi durumu gösterelim size. Nasıl, neler var burada, ne yok diye.
Evet.
Diyorum ve olaya geçelim. Benim çok hoşuma gitti bulduğumuz hata. Para verip bulunamayacak bir bilgi daha sizinle paylaşıyorum. Doğru mu ustam?
Aynen öyle.
Hemen geçelim, gösterelim bakalım neler var. Arkadaşlar şimdi bizim zor dediğimiz turboya bu şekilde gelene kadar bayağı bir yer sökülüyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde geldik. Abdullah ustamız bize gösterecek. Önce şuradaki kılcal çatlağı gösterebilir misin?
Şimdi araçta
Fatih Bey bana yardımcı olabilir misiniz acaba?
oldum.
Işığı tutarsanız çok sevinirim.
Tuttum. Fatih ustamız. <laughs> Bak şurada çizdiğim yerde kılcal çatlak var.
Evet. Evet.
Çatlak zaten belli oldu şimdi.
Evet. Bak dur. Aha ekranda da belli oldu var ya.
Heh.
Arkadaşlar eğer çatlağı görmüyorsanız 1080p'ye çekin. İnternetinizin zayıflığından dolayı görmüyor olabilirsiniz ama çok küçük de çatlak var yani orada, yok değil. Baksana abi şuna ya.
Tabii canım, kaçırıyor oradan belli yani.
Evet.
Şimdi ikinci asıl çatlağımız.
Tamam.
Orada iki tane daha var. Şimdi göreceğiniz. Şimdi biraz daha açayım.
Fatih Bey şöyle kadrajı ışık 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 verin. Şöyle. Şöyle.
Şimdi abi.
Yakın çekim çekmeye çalışıyorum. Malzeme çok büyük.
Bir saniye, ben de vesketi tam açmaya çalışayım.
Ama <laughs> şunu şöyle tutar mısınız Fatih Bey lütfen?
Heh, sen açıyorsun, problem yok, ben çekemiyorum.
Heh. Şu an görüyor olman lazım. Biraz daha geri geleceksin. Heh.
Heh, gördü.
Ha,
Fatih Bey sen de gördün mü?
evet.
Hadi be.
Ben bile gördüysem tamam abi.
Gördün daha çatla.
Bütün izleyici arkadaşlarımız görmüştür.
Arkadaşlar.
Hemen sol altında bir tane daha var bak.
Bir dakika, bir dakika.
Ananı.
İlkini bir görebileydik.
Kapanıyor. Tam tam netleşirken kapanıyor ha.
Abi çok sert veskiydi.
Evet.
Sol alttakini görebiliyor musun Fatih Hocam?
Yok, göremedim şu an.
Ama o yeterli ya.
Ya orada 3 tane çatlak var bu arada.
Ya bunu şöyle yapayım. Abi sen zaten turboyu sökeceksin.
Sökeceğim. Bir daha.
Söktüğün zaman yerde de bunu şey yapacağız ama bu turbo inanın bana yerinden alması bile <laughs> külfet.
Ya buraya kadar söktüğümüz işin 5'te 1'i diyelim.
Geçmiş olsun. Değil mi?
Asıl işin yani bu, çünkü su soğutmalı bir turbo. Görüyorsunuz bak, su hattını ayrı bir sökeceğiz. Yağ hattını bir ayrı sökeceğiz. Elektrik hattını ayrı bir sökeceğiz. Basınç tarafını sökeceğiz.
İşinin adı ne? İşinin adı ne?
Elektromekaniker.
Sökeceksin abi.
Şey SS. <laughs> Sökeceğiz.
<laughs> SS. SS. Şimdi arkadaşlar Abdullah abi bunu söke dursun. Ben yere indiği zaman daha detaylı bir çekim yaparız. Hatta vesketini boşaltıp öyle çekeriz. Benim başıma ilk defa geldi.
He, çıkart.
Böyle de bir şey var. Ama araba hani normal gidiyormuş gibi gidiyor ya.
Evet, araba normal gidiyormuş gibi gidiyor. Yalnız çekişi çok düşüktü ya arabanın. Ben ilk bindim. Allah'tan bir daha yeni TSI motor toplayıp da bindik ya.
1.8.
Aynen. Arabanın çekişini biliyoruz, gücünü biliyoruz. Buna binince bunda bir şey var dedik ya.
Dedin bu problem ne?
O P0229 birçok arızaya sebep arıza kodu arkadaşlar. Yani bu vakum hattından tutun, N75 valfinden tutun, boğaz kelebeğinin pedal kazının
Bana böyle gel ya. Unuttuklarımı söyle.
pozisyon sensörüne kadar arıza verebiliyor bu hata.
Şöyle usta aydınlatayım.
O da niye yapıyor? Ben şöyle aydınlatayım kendimi.
Tamam.
O da niye yapıyor?
Mikrofona konuş.
Yani bu hata öyle arıza kodu gördük. Evet, turbo alçak basınç arızası verdi ama yani öyle haydi hemen turboyu sökelim diye girişemiyoruz işe.
Evet, biz hatta abonemize de o şekilde söylemiştik.
Birkaç bir şey testini aynen.
O yüzden bize zaman konusunda çok iyi şey yaptı.
Yani biz her zaman söylüyoruz. Abi acelesi olan varsa acele yaptıracak adama versinler. Bizim burada acele yapacak işimiz yok.
Evet.
10 kere test ederim, bir kere sökerim. İnşallah da her zaman doğru yeri sökeriz diyoruz.
Yani her zaman doğru tespitle gideriz.
Aynen.
Böyle sıkı fıkı değil. Yani bizim
Fatih Ustam öyle değil mi?
<laughs> dükkanımızın önünün böyle hani boş olmasına aldanmayın.
<laughs>
Randevulu çalıştığımız için değil mi abi?
Yani randevulu, korona günleri artık şimdi gevşedi insanlar ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Biz dükkanın içine pek insan sokmuyoruz. Maksimum 2 araç alıyoruz günde. Fazla araç almıyoruz. Gelenlere de
İki araç ama normal araçlar değil yani bayağı sıkıntılı bulunan yani.
tabii canım, yani büyük işler, bu şekilde büyük işlere bakıyoruz.
Yani kırdığımız abiler olabilir. Kırdığımız derken abi gelmeyin dediğimizde kırılan abiler olabilir. Onlar da bizi maruz görsünler bu süreçten dolayı. İnşallah başka diğer günlerde telafi ederiz hatamızı diyelim.
Tamam hadi sen çalışa dur.
Biz çalışalım.
Elin nasıl oldu bakayım?
Elim fena değil.
Gene ya Allah.
Kabuklar gidiyor yavaş yavaş.
İz kalacak ama orada.
Yok ya.
Bak görürsün.
Dövme yaptırırız, dövme. Şöyle.
He, dövme yaptırırsın ha.
Oo, baston gelmiş. <laughs>
Bizim çırak da reklam panosu gibi dolanıyor ortalıkta.
Gel lan buraya.
Gel gel.
Göster lan vücudunu.
Sırtına yazdıracağım senin oto tamircim YouTube kanalı diye. Gel buraya.
Aynen.
Oo ustam konuş, mikrofona konuş.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyisin? Vallahi elhamdülillah iyiyim.
Konuş.
Arkadaşlar, bu insanı araba giyi bak. Kalbi burada, pompa, yağ veriyor, beyne.
<laughs> Arkadaşlar.
Baston geldi baston.
Abdullah abi söksün, ondan sonra çekime devam edelim.
Hayır İyiyim, sen nasılsın?
Abi bize niye yamuk yaptın?
Evet.
Turboyu söküp bir daha yerine takıyormuşsun.
Şu an yerine takıyorum.
Sebep? Turbonun maliyeti mi fazla?
Maliyeti fazla geldi abi.
Ya sökmüştüm, ne güzel çekecektim. Her tarafının kılcal çatlağı vardı.
Yani şunu söyleyeyim. Bu araba her halükarda yapılacak.
Aynen.
Şimdi ne oldu? Baştan yere sök tak işçiliğini ödeyecek abi. Bizlik bir durum yok tabii ya. Tabii bu işler biraz keseye bağlı yani.
Aynen.
Yani bu arabalara biniyorsanız arkadaşlar 1.8 tfsi, 2.0 tfsi, bunların maliyet açısından bir sıkıntı çıkardığında karşılayacak, o zaman da karşılayacak gücünüz olacak yani.
Hah.
Onu söyleyeyim. Yoksa böyle araçlara he?
Turbo ne kadarmış abi? Fiyat verebiliyor musun? Bir fiyat verebilir misin bana?
Servis fiyatı 12 milyar.
Bizi bulduğumuz ya da şu an piyasada
Sıfır fiyatları Garet'te KKK 6-7 bin lira civarları konuşuyorlar. Çıkma
ne kadar randımanlı?
bilmiyorum yani.
Niye çıkmış?
Şöyle bir şey. Bak biz şurada bir 1.8 TDC için biliyorsun da pompası için çıkma iki kere geldi, pompa söküp taktık.
Evet.
Allah'tan yani içimize doğdu. Abi dedik ki bak abi bunların pompaları sıkıntılı. Eğer bir şey olur immobilizerden dolayı çalışmazsa sök tak bir daha işçiliğini alırız. Onu söyleyelim bak, baştan söyledik.
Abdullah bu konuda affetmiyor.
Abi burada yani kimsenin şeyi yok. Uşağı yok. Biz burada emek harcıyoruz, bir şey yapıyoruz. Bak emek harcadık, bulduk, arızayı tespit ediyoruz. Birileri başka bir şeyleri ellemeden ama kalsın denilince Yapacak bir şey yok abi diyorsun.
Evet arkadaşlar.
Durumlar böyle arkadaşlar. Salyangozu gördünüz zaten. Biz söktük yani, ben hemen söktüm, abiyi aradık.
Ben oraya yetişemedim yerdeyken.
Kendisi de fiyat. Kerem de orada başka bir şeyle ilgileniyordu. Şimdi ben o şeyle şimdi bu arabayı burada tutamam. Yok değil, yok toparlayalım arabayı, ben arabayı alacağım deyince bana burada zarar. Bu lifte zarar. Ben burada ekmek kazanıyorum bu lifte. Hemen bir an evvel toparlayıp
O kadar da seri çalışırım diyor.
roket hemen dışarı çıkartacağız.
Bunları yayınlayacağım bak bu sözlerini.
Bak şimdi arkadaşlar, böyle bir şey yaptınız, size zararlarını söylüyorum. Sahibine de zaten bunları anlattık, anlatacağız da gelince. Bak ben egzoz manifold contaları değişti. Bu turbo normal bir turbo değil. Bu turbo su soğutmalı turbo. Bu turbonun her bağlantı yerinde contalar var. Şimdi böyle topla dediğinizde ne oluyor biliyor musun? Eski contalar tekrar yerine giriyor. Ben elimden geleni yapacağım ama en ufak su kaçağı, yağ kaçağı başladığı anda
Mesuliyet kabul etmeyeceğim.
yok bizde değil. Aynı contayı geri taktırıyor bana çünkü.
Egzoz.
Ben bunları söktüğüm zaman conta grubunu direkt ayırıyorum. Diyorum ki bak abi bunlar değişecek. Bu conta grubunu bana kimse taktıramaz.
Bunun başlığına ne yazacağım biliyor musun? İş tekrarı yapan Abdullah çıldırdı. <laughs>
Abi çıldırma değil yani.
Ya normal bir şekilde ya.
Ya tabii bu iş bütçe meselesi ama bunlar da olmayacak işler yani, yapılmayacak işler bunlar.
Teşekkür ederim.
Yapılmaması gerekiyor. Bak söktüğümüz parçaları bir göster istiyorsun. Aksı söküyoruz, egzozu söküyoruz, direksiyon kutusu, travers. Bak tesisatı, direksiyon tesisatını,
<laughs> Ne kadar dolmuş ya.
turboda tesisat var, su hattı var.
Ne kadar dolmuş. Tamam kapatıyorum videoyu ya. Yani ikinci toplamada bu şekilde oluyor işler.
Tabii canım, ama bu iş şöyle değil bak. Bu öyle oldu. Hadi safsaklayarak takalım, öyle yok. Noktası virgülüne takarım. Kaçırmayacak şekilde özen gösteririm. Kaçırır, beni bağlamaz.
Diyorsun.
O kadar. Net.
Videoyu kapat. İş tekrarında affetmem.
Daha affetmem, öyle bir şey yok. Bak adama ne dedim Connect'te? Üçüncü pompayı geçir, getir dedim. Bu sefer 4 kere işçilik yazarım dedim.
Ama ne yapıyor lan?
Öyle.
İyi, görüşmek üzere, hoşça kal. Kendine iyi bak. Ben sadece video çekenim ya, bana kızmayın.
Aynen. Ya bir de böyle şeylerde abi yani aracımız bugün çıkar mı, yarın çıkar mı? Yani bu zaten bana zarar olduğu için ben bunu bir an evvel ne kadar hızlı toplarsam
Vakit.
nakit bende. Lift, burada lift bende para kazanıyor bu lift.
Evet, ben sadece video çekiyorum. Abdullah Usta'yı çalıştırıyorum. Şıraks kırbaçı vuruyorum.
Evet.
Çalışıyor.
Aynen.
<laughs> Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın arkadaşlar.
O yüzden ben çalışıyorum. Akşam araba çıkacak hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Böyle bir problemde 1.8 turbonuzda çıkabilir. Çekiş neden düşük. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.